çok seven insanları kırmaya devam edin. Ama unutmayın ki Yılmaz Güney'in dediği gibi bir gün sevilmediğiniz bir yürekte kim gideceksiniz. Ölmeden aşıklara bak bir yara, de senin gibi var bir yara. Eski resimlere bak bir yara, Giysilerimi al yak bir ara Sözlere anlam katma daha Beş yıl oldu bunu yapma bana Yanlışı doğruyu tartma daha Ellerimi tutup bakma bana Efkar olma bana yak sigara Söyleme beni yeni aşklarına Eski ben değilim beni arama Kapanabilirsin ayaklarıma Bir düşün hayal et ölmüyorsun Çağrılarıma kulak asmıyorsun Kafanın içindeyim bilmiyorsun Ya da gizli gizli beni dinliyorsun ne Durma ha, gecelerim artık karışıyor derken Gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken Yine her bir cümle dünya Sokaklarını aç sensizliği Bugün adımlar atıyorum rüya Gibi geliyorsun ama yanımda yokken Nefes alamıyorum ne Durma ha, gecelerim artık karışıyor derken Gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken Yine her bir cümleyi dünya Sokaklarını aç sensizliğe Bugün adamlar atıyorum rüya Gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum DURMA! Gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir Aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya Sokaklarını aç sensizliğe Bugün adımlar atıyorum rüya, gibi geliyorsun Ama yanımda yokken nefes alamıyorum DURMA! Gecelerim artık karışıyor derken Gündüzlerime rüya gibi gelir Aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya Sokaklarını aç sensizliğe Bugün adımlar atıyorum rüya, gibi geliyorsun Ama yanımda yokken nefes alamıyorum